Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, günaydın. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar sizlerle birlikte olduğum için gerçekten çok mutluyum. Şükür kavuşturana. Evet güzel dostlarım, bugün de güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Ondan önce birkaç diyeceklerim var. Güzel kardeşlerim, size tekrar söylemek istiyorum. Bu kahve falı, tarot, su falı, bakla, fasulye, kurşun bile bütün falların vakti saati yoktur. Bazı kardeşlerim üzülüyorum gerçekten onları dinlerken. Ben borç içindeyim, işsizim, şöyle yani bekleyeceğiz kardeşim, inanarak beni dinlerseniz benim güzel uğurlarım, güzel pozitif enerjilerim sizlere gelecektir. Ki biz de yani ben de dahil olmak üzere çok kardeşim zorluk çekebiliriz maddi manevi olarak. Ama inanacağız, bekleyeceğiz. Herkesin bir vakti saati var. Kimse hani şöyle anında hiçbir şey olacak diye öyle bir şey olsa keşke, keşke bana gelen bütün güzellikler size gelsin. Yani sizin olsun istiyorum. Üzülüyorum gerçekten. Yani maddi durumu olsun ya da sevdiğinden ayrı olsun veya başka şey olsun. Kardeşlerim, hepimiz imtihan dünyasındayız. Onun için bekleyeceğiz, inanarak dinleyeceğiz. Diyorum ya, herkesin bir zamanı var, vakti var. Bir de herkesin yaratan herkese belli bir miktarda hani şey gönderiyor, rızık gönderiyor. Hani anında da hani ultimilyarder hani veya başka bir şey beklemeyeceğiz. Geleni kabul edeceğiz ama ben burada gördüklerimi söylüyorum. Biliyorsunuz ben bir Fadime Hanım'dan gelen elle bakıyorum. Bir de herkese baktırmayın güzel kardeşlerim. Sizdeki güzel enerjiyi alırlar, kendi negatif enerjilerini size bırakırlar. Tamam, güzel bakıyor olabilirler, iyi bakabiliyorlar ama bilemezsiniz. Kimi insanlar da negatif, sizin güzel enerjilerini kendilerine çeker, size negatif enerji gönderir. Evet, çok konuştum. Evet, bugün boğa burçları için niyet ettim, kapattım. Ay ve yükseleni boğa olan ve inanarak dinleyen, illa boğa olmasına gerek yok. İnanarak dinleyen kardeşlerimi için içtim, kapattım. Ben de dahil. Evet, neyse halimiz diyerek kahvemizi kaldırıyoruz. Şöylece güzellikle. Evet, bakalım bize neler çıktı. Çok değişik bir şeyler çıktı güzel arkadaşlarım. Evet, bakın. Bu hem kısmet olarak bakın artık sıkıntılardan, şeylerden bayağı bir şey kendimize, iç dünyamıza kapatmışız. E, İç dünyamızı dinliyoruz. Bunları kaldıracağız arkadaşlar. İçimizdeki korkuları artık bakın aydınlanmalar, yıldızlar çıkmaya başlamış görüyorsunuz. Yıldızlar sizi, etrafınızı, bunlar berekettir, hediyedir, güzelliktir, aydınlıktır. Güzel kardeşlerim. İç dünyanızdaki korkuları atacağız. İnançlarımıza sığınacağız. Herkesin bir inancı vardır. Bakın şunu ben hem kısmet olarak görüyorum hem de çatı olarak görüyorum. Kimi kardeşlerimiz güzel bir çatı altına girecekler. Bakın altında güzel ışık, aydınlanma altında ve üstünde başlamış. Evet, kısmet içinde kısmette olacağız. Öyle bir kısmet gelecek ki bu kısmetin içinde bize kısmet gelecek. Gerçekten çatımızın altında da yeni bir çatı inşası görüyorum. Yani kimimiz güzel evlere geçeceğiz, kimimiz de hayal ediyor genç kızlar veya erkekler. Hayal ettiğiniz bu çatıya size gelecek. Ve çok şu aralar çok karamsar kendinizi tutuyorsunuz. Vesvese çok kafanızda yapıyorsunuz. Yani biliyorum, farkındayım. Çok beklediğiniz ki çoğu kardeşimiz de evlilik yolunda veya yatırım olsun düşünüyor. İşin içinden çıkamıyor. Kendiniz için olur, evladınız için olur, kardeşiniz ya da sevdiğiniz bir arkadaşın için olabilir. Çok düşünüyorsunuz. Karşınızdaki birisi var, dertleştiğiniz, buna dertlerinizi anlatıyorsunuz. O da sizden daha çok dertli. Yani şöyle kardeşim, kendinizi çok kapatmayın. Kafanızda he birinde, bazılarınız da bir yerlere çekip gitmeyi düşünüyorsunuz. Bunu karşınızdakine de söylüyorsunuz. İki türlü de gitmeyi düşünüyorsunuz. Kuzey, güney tarafları olsun. Düşünceleriniz var. Karşı taraftan fikir almak, akıl almak istiyorsunuz. O da aynı keza aynı şekilde size düşüncelerini söylüyor. Ve kafanızdan bunları atın. Gerçekten atın çünkü gelecek size çok güzel günlerin geleceğini gösteriyor. Çok mutlu, sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Tekrarında güzel günler görüyorsunuz. Güzellikler görüyorsunuz. Bakın nokta noktacıklar nasıl. Kimilerinin niyetinde eğer şu dileğim olursa bir tane kurban edeceğim diyor ve dileğiniz olacak kardeşlerim. Vakti saatini bekleyin, olacaktır. C, S ya da Ş ve 3 rakamı çıktı. İsminde, soy isminde ve de şurada da bir tane daha bir şey gizlenmiş, gizli tutuluyor. Size demek ki bir kurumdan ya da bir isimden, isminizde, soy isminizde olabilir. Bakın C, S ya da Ş 3 rakamı. Büyük büyük çıkmış L rakamı, 3 rakamı, yani bana böyle büyük bir kurum gibi geliyor arkadaşlar. İsim de olabilir, kurum da olabilir. Size bir güzel haberler gelecek ve siz bunu coşkuyla, güzellikle karşılayacaksınız.
O C harfinin önünde de sanki rakam gibi mi, harf gibi mi gizli, o da gizli tutuluyor. Ve diyorum ya, siz kendinizi ne kadar karamsar da etseniz, şey de yapsanız bunlar güzelliğe gelecek ileride, hiç şey yapmayın. Ve bir aklınızda eğer erkekseniz ya da bir bayansanız, yani bir bayan konuşuluyor. Bir bayan, bayan dediğim kız, genç kız yani konuşuluyor. Ya aklınızda bunu düşünüyorsunuz ya da bu sizsiniz. Bu hep şu anda gündemde. Düşüncelerinizi diyorum ya, siz ailenizle, sevdiklerinizle paylaşmayı çok seviyorsunuz. Konuşarak, iletişimle bir şekilde gerçekten sıkıntılarınıza, kafanızdaki şeylerinize çözüm bulacaksınız. Çok sıkıntı yapmayın. Çünkü geleceğin aydınlıkta olduğunu, güzelliklerin olduğunu bilin isterim. Güzel günler, aydınlıklar gelecek. Anahtar çıkmış. Anahtar ve V harfi, V harfi çıkmış net olarak ve topuklu ayakkabı çıkmış. Yani bir eğlenme, gezme, şu aralar çok yapacaksınız ya da bir yeni iş girişimde yapacaksınız. Tavus kuşu çıkmış ve önü aydınlık. Yani yeniliğe, bir tür yeniliğe doğru gideceksiniz. Ve sizin önünüzde ne diyeyim, siz kendiniz hayata güzel bakıyorsunuz ama niyetleri iyi olmayan bazı kişiler var güzel dostlarım. Onun için herkese güvenmeyin. Her ne diyeyim, genç kızlar sizlere söylüyorum, seni seviyorum, istiyorum diyen herkese de güvenmeyin. Sizi seven bir şekilde sizi inandıracaktır sevdiğine. Bunu çok güzel bir şekilde kanıtlayacaktır. Siz güzel sözlere sadece inanmayın. Güzel ailenize güvenin. Aileniz sizi her zaman güzelliğe, iyiliğe götürecektir. Buna inanın. Diyorum ya, karmaşık, karanlık, hani içinde soru işaretli olan kişilerle hiçbir şekilde güvenip adım atmayın. Ben sadece size genç kızlar bunu söylüyorum. Hani güvenmediğiniz, içinizin rahat etmediği kişilere lütfen güvenmeyin. O kadar diyorum. Evet güzel dostlarım, her zaman sizi hani beni dinleyenler bilirler. Şimdi tabağa geçtim. Her zaman güzel şeyler söylüyorum ama ben burada uyarıcı şeyleri de görünce de söylemek zorundayım. Çünkü herkes biliyorum çok güzel şeyler duymak istiyor. Çok ferahlatıcı şeyler duymak istiyor ama uyarıcı şeyleri de size söylemek zorundayım. Sadece düşünsünler, ona göre ailenizden kızlar, genç kızlar ya da erkekler fark etmez. Ailenizden siz zaten her zaman danışırsınız, sorarsınız, biliyorum çok o yönde çok iyisiniz ailenizle, bayağı iletişiminiz çok çok iyi. Diyorum ya, yabancı bilmediğiniz, tanımadığınız kişilere çok güvenmeyin.
Evet, şimdi tabağımıza geçtik. İyi, çok güzel. Bakın hanemizde ay doğuyor. Artık sıkıntılarımızı şöyle aralamalarının zamanı geldi. Evet, gördünüz. Aydınlanmalar başladı güzel dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Biliyorsunuz her zaman da her şey çok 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 güzel şeyler de bekliyorsunuz. Biliyorum, umut ediyorum. Evet, evet bakın sıkıntılarınızı bir kenarda topladınız. Aileniz aydınlığa çıktı, feraha çıktı, aydınlıklar hanenizde çıktı. Bakın iki taraflı da akıyor. Yani iki taraflı da bir şeyler yaşayacaksınız. Yol açımı çıktı. Bakın topuklu ayakkabılar çıktı. Size bir iş ya da bir çaba gözüküyor. Hani bir yere gidip geleceksiniz. Güzel bir iş imkanı çıkacak size. Gidip gelmeli. Güzel yani size kazançları da olan, size gelir de getirecek bir iş çıktı. Evet, iş bekleyen güzel kardeşlerim, daha da çok şey yapmayın. Gerçekten iş imkanınız açıldı, kapıları ve güzel bir aydınlığınız var. Evet, bu aydınlık sizi ve ailenizi çok sevindirecek. Ailenize bir şey gibi gelecek. Bakın hanenize sıkıntılarınızı diyorum ya attınız. Rahatlamalar başladı. Ferahlanmalar başladı. Güzellikler başladı. Evet, size bir dostunuzdan, bir arkadaşınızdan ya da bir büyüğünüzden güzel haberler gelecek. Bununla birlikte rahatlayacaksınız. Feraha gireceksiniz. Bir şey için toplanacaksınız. Siz ve sevdikleriniz güzel bir olay için bir araya geleceksiniz, toplanacaksınız. Şurada da bir karınca gördüm. Çok şu aralar çok çalışkansınız. Çabalıyorsunuz bir şeylerin en güzel olması için, iyiye gitmesi için çabalıyorsunuz ve bu çabada karşılığını görecek. Şurada da bir anne çocuk gördüm. Evladı olanlar, evladı olmayanlar da bir müjde alacak, evlat müjdesi alacak çocuğu olmayanlar ya da çocuğuyla da çok güzel vakitler geçirecek. Evet, bebek arabası da çıktı. Evet, diyorum ya çocuğu olmayanlara çok güzel bebek haberi gelecek güzel kardeşlerim. Sevineceksiniz. Bunu ailenizle birlikte kutlayacaksınız. Eşiniz sizi gerçekten el üstünde tutacak bu haberden sonra. Çok çok iyi olacaksınız. Ailenize bir huzur, bir mutluluk gelecek. Diyorum ya, ya sizin ya eşinizin işi yoksa da iş imkanınız açılıyor. Kimileri de artık biraz ferahlamak için ormanlık piknik alanlarına gidecek. Sevdikleriyle birlikte büyük bir piknik, yani öyle küçük kapsamlı değil de büyük bir Karnaval havasında, güzel bir havada eğlenecekler. Gerçekten bu size çok çok iyi gelecek. Ailenizden birisi de dışarı çıkmak isteyecek güzel kardeşlerim. Dışarı hani yurt dışı, şehir dışına çıkmak isteyecek, işlerini genişletmek isteyecek. Eğer öyleyse de bakın bunun üstü aydınlıklı, buna siz de destek olun. Güzelliklerle gelecek sonunda. Gerçekten bu ve size ailenize güzel şeyler getirecek, kazançları çok olacak. Size desteklemek düşecek. Güzel bir şey, aydınlıklar sizi bekliyor, güzel günler sizi bekliyor güzel dostlarım. Gerçekten güzellikler sizi bekliyor. Bir de çocuğu ne desem, kimileri gerçekten adak adamışlar çocuk için. Çocuğum olursa bir kurban keseceğim diye bu adaklarınız artık hazırlayın. Oldu yani, olacak yani, oldu olacak. Tamam vakti saati var. Çok sevineceksiniz. Gerçekten çocuğunuzu kucağınıza alacaksınız. O adağınızı da kesin. Şimdiden de kesebilirsiniz. Ayar şey yapabilirsiniz. Yani oluyor arkadaşlar. İstediğiniz işse işiniz olacak. Evlatsa evlat olayınız olacak. Sadece genç kızlara fincanda da dediğim gibi her önüne gelene inanmayın. Ailenize danışın. Danışmadan hiçbir şekilde iş yapmayın. Büyüklerinizle, sevdiklerinizle birlikte devam edin. Çünkü sizin aileniz sizi çok seviyor. Sizin en iyi yerlere gelmeniz için çabalıyor. Aileyle birlikte giderseniz çok çok iyi şeyler size gelecektir. Bunu söyleyeyim size. Evet, güzel dostlarım. Evime geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi bırakmayın. Abone, yorum, beğeni yapmayı unutmayın ki çok daha kardeşime ulaşmak istiyorum, büyümek istiyorum. Benim bu güzel enerjimden, benim enerjim uğurludur. Bunu zamanda göreceksiniz. Bekleyin. Sabırsızlık yapmayın güzel kardeşlerim. Ben de üzülüyorum. Bazı kardeşlerimin sıkıntıda olduğunu görünce gerçekten üzülüyorum. İstiyorum ki bana gelmesin, size gelsin. Her şeyin en iyisi sizin olsun. Her şeyin iyisini hak ediyorsunuz. Sabredelim, vakti saatini bekleyelim. Güzel şeyler geleceğini göreceksiniz zamanla. Evet, ne yapacağız? Beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.